Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Size dediğim gibi yağmur eşliğinde bir tanışma sohbeti olsun dedim. Bayağı şiddetli yağıyor yalnız. Bu arada heyecanımın, mutluluğumun sebebi, ben genelde normalde YouTube'dan hep herkesin yaptığı gibi bir şeyler dinler, bir şeyler izlerdim. Böyle kanalım olsun, yayın açayım, takipçilerim olsun, abonem olsun, öyle hiç daha önce aklımdan geçmedi. Evet, yağmur sesini duyuyorsunuzdur inşallah. Ama bir baktım bu iş oluyor ve zamanla da daha çok büyür inşallah. Amacım sadece gelir elde etmek için uğraşmak değil, bir şeyler başarmak. Bir şeyleri tek başına başarabilenler beni daha iyi anlıyordur şu anda. Güzel bir duygu çünkü başarmak, yapabilmek bir şeyleri. Kaç yaşınızda olursa olun. Bu hiç fark etmez. Bir gök gürültüsü geliyordu. Sesimi kesmesin diye durakladım. Arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ama lütfen yorumlarda saygılı olalım, terbiyeli olalım. Çünkü bazen telefonları çocuklarımızın ellerine de veriyoruz. O yüzden onlar da duymasın, saygısız görmesin, okumasın, duymasınlar. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Sağlıkla kalın.